Aralıksız devam edeceğiz ve Trabzonspor'u konuşalım dilerseniz. Trabzonspor Antalyaspor karşılaşması bir bir sona erdi. Tabii bu mücadeleye dair konuşulacak birçok dedi.
Konuşsun arkadaşlar.
Ersun Hocam'ı konuşalım ya.
En çok beklenti galiba Trabzonspor'da transfer. Ee, Ergin Trabzonspor'da transfer. Ee, Ergin Aslan maç üzerinden girelim ve sonrasında
Girelim tamam.
Ersun, Ersun Hocam,
transferle devam edelim.
Transfer Erdal
Ersun Hocam'dan bir Rıza Hocam çıkacak bu gidişle.
Aykut Hoca çıkacak. Aykut Hoca.
Aykut Hoca çıkacak.
Yani e, Aykut Hoca en azından yan top vardı. Ersun Hocam altmış yaşından sonra savunma yapmanın tadını aldı. Hep biz şeyi biliriz değil mi? Ersun Hoca işte Mustafa Denizli'nin ilk yıllarıyla beraber Türkiye'de hücum futbolu, rakip yarı sahada oyna, vur kır parçala buydu. E, hep deriz ya insan yaşlandıkça risk alma eşiği düşüyor. Bizim hayatımızda da bu böyledir. Yani gençken aldığın <laughs> kararlar ve riskler ileriki yaşlarda biraz daha e, acabalar dersin. Ersun Hoca da şimdi baktı. E, Sergen Hoca kızmıştı. Bir gün Sivas Sivas Spor Yeni Malatya maçıydı.
Yeni Malatya.
Bravo.
Ee, orada çok katı savunmayla bir çıktı, bir gol attık, aldı maçı. Maçtan sonra dedi ki kardeşim dedi böyle oluyormuş madem, ben de dedi bundan sonra böyle oynayacağım dedi ama o bir kızgınlıkla söylemişti. Ertesi hafta yine devam etti hücum futboluna. Şimdi Ersun Hoca dört haftadır yani o altı sıfırdan sonra Ali Sami Yen deplasmanında başlayan oyun formatıyla birlikte çok katı, Mourinho hocamın kıskandıracak tarzda bir katı savunma ama sonuç alıyor. Dün de alıyordu yani doksan artıda ama Trabzonspor biraz Antalyaspor'un oyunu kabullenmesiyle, biraz daha o isteğinin her hafta yukarı gitmesiyle e, bence çok mağlubiyet başka bir yere e, sıkıntı olurdu. Yani değerli bir puan aldı. Bir de uzatmalarda atılan golün keyfi de e, değeri de bir başka oluyor ama Trabzonspor e, beklenilecek takviyeleri, beklenilen takviyeleri yapar yapar da düzelir mi iş? Yani çok emin değilim. Çünkü ben Trabzonspor'un bu kadar çok eleştiri almasının e, ve takım kalitesiyle direkt ölçülmesine çok katılmıyorum. Çünkü buradaki donesini çok tüketti Abdullah Hoca. Haftalardır aynı done üzerinden biz Trabzonspor'u konuşurken kazandığı maçlarda bile hani tamam kazanması güzel derken oyunu e, ve bireysel performansları çok eleştiriliyor. Şimdi Abdullah Hoca bu süreçte takım kalitesizliği donesini çok fazla kullandı ve bunu kabullendirdi herkese, hepimize. Ben çok katılmadım ama ona. Yani e, hoca elinde gelişen, hoca elinde farklı bir kimliğe bürünen oyuncu diye bir şey vardır. Çok göremedik bunu. Abdullah Hoca Trabzonspor'un da iki iki buçuk aylık süreçte. Tamam, ara transfer dönemi gerekçe, kabullenelim. Ama şimdi bu bir risk. Yaptığı, yapacağı nokta transferler hiç karavana atma şansı ve lüksü yok. Kimler gelecek gidecek bilmiyorum. Çok Berat iyi bir transfer, çok doğru bir transfer yaptı. Erdal abi o tarafını değerlendirir. Ee, hiç üç mü alacak? üç tane on ikiden vurmak zorunda. En azından on bir on atmak zorunda şeyde Dark'taki gibi yani. üç mü alacak, dört mü alacak, iki mi alacak? Bunları hiç boşaltma şansı, lüksü yok. Artık ikinci yarı itibariyle de e, direkt takım kalitesizliği ve oyuncu kötülüğü üzerinden konuşmam ben Trabzonspor'u. Bir, bir hocanın da oyunu alıp bir yerden bir yere taşıması lazım diye düşünüyorum Abdullah Avcı özelinde.
Cüneyt Kaşeler, sen bu karşılaşma özelinde neler söylemek istersin ve tabii ki Trabzonspor'un gidişatı ile ilgili olarak.
Ya şimdi saha sonuçları üzerinden konuş konuşuyoruz elbette. Ya maçın kırılma anları var. Penaltı atıyor Beşiktaş, Trabzonspor. Penaltıyı gole çevirsen başka bir şey konuşuruz. Ya da son dakikada Gökdeniz o golü atsa, yani her iki taraf için de. Ee, burada daha önce de Erdal'ın çok katıldığım bir tespiti var. Trabzonspor'un puan aldığı ya da almadığı maçlardan bazıları da daha iyi oynadı. Yani puan kötü e, oynayıp puan aldı. İyi oynayıp puan alamadığı maçlar da vardı. Ee, Ergin'in söylediğine de katılıyorum. Ya bir yerden sonra artık kadroyu konuşmamak lazım. Ee, şimdi mesela Sergen Yalçın Beşiktaş'ı aldığı ve getirdiği yer üzerinden. Evet yani işte Şenol Güneş'in hep ne deriz? Her gittiği takımda e, geliştirmek. Yani bir yerden sonra hangi oyuncu üstüne koyuyor? Buna bakmak lazım. Trabzonspor'da da bunu konuşmamız lazım. Yani evet e, oyunda bir takım e, takım olarak oynamaya çalışıyor Trabzonspor. Evet ben de katılıyorum. Yani mesela Mesut Özil'i bugün Trabzonspor alsa, değil mi? Yani bambaşka bir şeyden konuşuyoruz. Bırak Mesut Özil'i.
Saha içi mi dışı mı? <laughs> Erdal abinin anlattığı gibi.
Saha içi diyor.
Ee,
Bozma adamı, dur ya.
Yok ya, seviyorum ben, takılıyorum ben size.
<clears throat> yok yani şey için söylüyorum. Mesela şimdi İrfan Can'ı konuşuyoruz değil mi?
Tabii.
Yani İrfan Can'ı alsa, Pelkas Trabzonspor'da olsa, yani böyle bir e, oyuncu eksikliğini görüyor, görüyoruz Trabzonspor'da. Mesela Serkan eleştiriliyor. Ama kim yazmıştı? Çok özür dilerim adını hatırlamadığım için ama çok doğru. Hamilton'la Fred sol tarafta oynuyorlar ikisi de ve Trabzonspor'un sağ tarafında sıkıntı verecek. Sinan yazmış olabilir onu. Ben birinden okudum ama
Doğru yazmış. Hoca da öyle düşünmüş.
Aynı Hamilton Galatasaray maçında da çok büyük zorluklar çıkarttı.
ondan sonra yani dolayısıyla e, elbette e, Trabzonspor'un sıkıntıları var. Belirli oyunculardan verim alamıyor vesaire ama teknik direktör olmak da o verimi almak üzerine. Şimdi mesela bugün Yalçın Koşukavak'la Denizlispor'un on dört puanı var ama ben Yalçın Koşukavak'ı başarılı görüyorum. Çünkü bir kattığı şeyler var. Yani oyun oyuncular paralarını alamadığı için isyanda vesaire ama bir oyun
Çok dağınıklardı, artık daha düzenliler.
bir oyun sistemini görüyoruz. Sumudica için ne diyoruz? Yani evet saha dışında büyük sıkıntıları olan bir adam ama bir oyunu var saha içinde. Hamza Hamzaoğlu ve Yeni Malatyaspor Galatasaray maçında toparlanmıştı. Bugün de o puanı aldı. Rizespor için ben hep diyordum, Çaykur Rizespor için. Yani beni tatmin etmiyor oynadıkları futbol. Biz tabii ki puanlar üzerinden konuşuyoruz ama baktığında bir nüve görüyorsun. Mesela Adem'i orta saha gibi oynatması vesaire Hamza Hamzaoğlu'nun, bunlar önemli. Abdullah Avcı da geldiği günden beri Trabzonspor'da bir şey koymaya çalışıyor. Ee, şablon. Ben başından beri söylüyorum. Abdullah Avcı'yı getirdiysen sonuçlara bakacaksan eğer hemen yolla ya da hiç getirmeseydin. Yani bir sistem kurmak üzerine olmalı. Ama Mert Küçükoğlu yazmıştı. Ee, çok güzel. Afobe, Diabete, Canini, Plaza. Dördüne verilen toplam maaş dört milyon üç yüz yirmi bin euro. bir milyon beş yüz yetmiş üç bin bonservis vermişsin. üç yüz yetmiş bin menajer.
iki milyonda iki yüz bin euro da kira ücreti.
Hiç değilse bir sene oynatırsın Mesut'u.
altı milyon dört yüz altmış üç milyon euro. Yani Mert Küçükoğlu yazmış. Onun emeğine saygısızlık olmasın. Çok doğru. Şimdi hep aynı şeyi söylüyoruz. Kaynak kullanımı, kendini zora sokmak buradan oluyor. Yani bu, bu paralar sonuçta
Şu kadar oyuncu için ya da bir tercih yapmış olsa Trabzonspor, daha kaliteli bir tercih yapmış olsa
yani Abdullah Avcı'ya desen ki Abdullah Avcı'ya desen ki ya bunların dördünün yerine bir buçuk milyon eurodan dört tane adam alsa Trabzonspor bugün bambaşka yerde olabilirdi. Ben hiçbir günün, ya bunu daha önce söylemişimdir. Geçenlerde yılbaşı, tam böyle yılbaşı, yeni yıl falan olacağı dönemde dedim ki ya otuz yaşındayken dedim her gün bir kelime bir dili öğrenmeye karar verseydim elli yaş, yirmi senede şu anda o dili mükemmel konuşuyordum. Ama geç değil. Şimdi elli yaşındayım. yetmiş yaşına kadar da bir hedef koyabilirim kendime. Kulüplerde böyle. Bugün doğruyu yapmaya başlarsan, bir tuğla koyarsan e, şey olur. Abdullah Avcı konusunda da şunu net olarak söyleyelim. Yani işte geçen sene Mourinho'nun geldiği Tottenham gibi bir yerden sonra e, skorlar da önemli olacak. Yani kabul edelim, şu anda Trabzonspor e, kupadan da elendi. Mesela ben bunu eksi olarak yazıyorum. Kupada kalmalıydı Trabzonspor.
hocanın en büyük hedeflerinden bir tanesiydi.
yirmi yedi puanda on sekiz maçta yirmi yedi puanda e, ilk dörde kendini atması gerekiyor Trabzonspor'un. No, kadro ne olursa olsun. Yani oraya atması gerekiyor. E, o kadar da geride vesaire de değil diye düşünüyorum.
Evet, çok transfere bel bağlamış bir görüntü çiziyor gibi sanki.
Ya oyuncular üzerinden oyun üzerinden çok konu. Oyuncular üzerinden oyun üzerinden çok konuştuk. Şunu kabul etmek lazım yani Trabzonspor taraftarı da buradan başlayan bir <clears throat> yani artık buradasın. Yani hoca gidip, oyuncular gidip, o gidip bu geldiğinde olmuyor. Eldekileri değerlendirmek lazım.
Mehmet Ayan, Trabzonspor ve Abdullah Avcı.
Antalyaspor'dan başlamak lazım.
Peki.
Ee, Ergin'in sözünü ettiği gibi ben dün akşamki maçı, bu akşamki maçta ikisini beraber üst üste koyup iki tane beraberlik, iki tane kötü sıkıcı doksan dakika bekliyordum. Bu akşamki bir tık beklentilerimin Galatasaray'ın kalınca değişti. Dün akşamki maçı bana çiz desen öyle çizerdim. Bir kere Antalyaspor geldi ve o bir kere de golü buldu. İkinci yarı Trabzonspor zaten Antalyaspor'un artık neredeyse e, kendi alışkanlığı haline getirdiği çıkmamayı a, kabul ederim. Yani anlamam da kabul etmek zorunda kalırım. Ee, yani altı tane yedikten sonra öyle oynarsın.
Hatayspor maçı galiba kırılma anı oldu oyunsal anlamda.
O, o kafa artık oraya gider. Dolayısıyla e, Ersun Hoca herhalde oyunu geliştirecektir. Hep sözünü ediyoruz. Elinde Gökdeniz gibi, Bünyamin gibi e, çok değerli oyuncular var. Genç oyuncular var. Bir tane daha var. Şimdi adı aklıma gelmiyor. Diğer kardeşimiz gibi çok değerli oyuncular var. Ersun Hoca onlardan yaşlı oyuncularla güzel bir karma yapar. O iş e, Antalya'dan düzelir. Trabzonspor dün akşam e, ya bana şeyi versin ya. Mesela Yusuf Sarı niçin yedek?
Fenerbahçe bu arada Atilla e,
Salah'ı.
Salah'ı açıkladı, evet.
iyi de açıklamış.
Doğukan onlar kadar şey değil, Arcan Yalçın şimdi Doğukan onlar kadar değil de. Yani mesela Yusuf Sarı, Erdal abi belki o cevabı biliyordur. Ben bilmiyorum. Çünkü iki kere sevgili hocama ulaşmaya çalıştım. Beceremedim herhalde. Bir soyadımız Erdal Hoş olduktan sonra olabilir yani. İki kere ulaşmaya çalıştım. Hocam, şeyi sormak isterdim Abdullah Hoca. Hocam niçin Yusuf Sarı yedek? Cevabı vardır eminim.
Var.
Yusuf Sarı'nın oyuna girmesi, Abdülkadir'in daha iyi performans sergilemesi, on kişi takımı açıcı muhtemelen hocalar çalışmıştır yüzde yüz. Ama orada Cüneyt'in dediğine geliyoruz. Çok böyle e, biz imkansızız ve biz savunma takımı yapmak durumdayız. Durumu artık ufak ufak bir terk etmemiz gereken bir anlayış. Bunu transferle mi terk ederiz? Yusuf'la Abdülkadir'in maharetini içerine koyarız. Çünkü sürekli takım Abdül şey Ekuban Nwakaeme. Ekuban Nwakaeme. Başka çözümüm yok takımına gidiyor. Herhalde bu konuda Abdullah Avcı'nın değerli çalışmaları vardır. Onu öğreniriz. Hem Erdal abiden hem hocanın kendisinden. Büyük bir ihtimal e, iyi toparlanır. Ama şu an Antalya karşılaşmasında on kişilik rakip takım küçümsemiyorum ama benim elimde Yusuf gibi, Abdülkadir gibi, Ekuban Nwakaeme ikilisinin daha da etkili olması gereken durumlarda gibi e, iyi ayaklı adamlarla bir çözüm beklerdim. Son dakikaya kadar beklememek lazımdı.
Bu arada Antalya ile ilgili iki oyuncudan bahsetmiştik. Üç aklımıza gelmemişti. Doğukan Sinik. Onu da söylemiş olalım.
Söyledim de sen beni... Sen
Bizim
Söyledi.
söyledin de sen.
Kerem Canbulat anlatıyordu hafta içi e, şey Antalyaspor'un kupa maçını.
Doğukan, Bünyamin, Gökdeniz,
Evet.
Mert de var galiba değil mi?
Mert Bayern Münih'ten alınan sağ bek. Bayern Münih ikiden alınan.
Ee, şey hep hani hep genç oyuncular ve genç oyuncular oynatmaktan bahsediyoruz ama dedi hani Antalyaspor'da da çok fazla genç oyuncu var diye söyledi.
Bünyamin'i tercih ediyor hoca.
Çok mantıklı yani. Hani hep biz şey üzerinden okuyoruz genç oyuncular vesaire. Bursaspor'la oynuyorlardı. Hani Bursaspor gençlerle oynuyor diye
Hı hı.
Antalya'da oynuyor.
konuşuyoruz ama Antalya'nın da var.
Son bir cümlem, e, Yusuf Sarı'nın pozisyonu penaltı verdi mi?
Peki. Erdal Hoş.
Yusuf Sarı başlamıştı iki hafta ya da üç hafta önce on bir. Çok çok verimsizdi. Ee, çok çok verimsizdi.
Gitmiyor demek ki.
Yani on beş yirmi dakika oynayabileceği süre.
Oralardan daha verimli olmak lazım.
Sakatlıktan bir türlü dönemedi anladığımız kadarıyla.
Dönemedi. Sık sakatlanıyor. Yani Trabzonspor'un birçok oyuncusunun problemi o bence. Bu sene Ekuban da çok sık sakatlandı. Nwakaeme de çok sık sakatlandı. Abdülkadir de sakatlandı. Bir de Covid oldu. Ekuban Covid oldu. Yani öyle çok inişli çıkışlı şeyler de yaşandı. Ben dünkü maçın ilk yirmi yirmi beş dakikasını çok beğendim doğrusunu isterseniz Trabzonspor'un. Tam da hocanın istediği oyunu oturtmaya çalıştığı, başladığı, cidden başladığı şeklinde yorumladım. Golden sonra ve kırmızı karttan sonraki bölüm belki e, yani o da ayrı bir çalışma gerekiyor. Ona hazırlanmamış çok net olarak yani. Onunla ilgili hiçbir e, şey üretemedi Trabzonspor.
on bir on çalışmamış diyorsun.
Yani ya o eldeki oyuncularla da eldeki eldeki oyuncularla da ilgili yani çok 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 yetersiz iki santrafor var.
Çalıştıysa da öyle gözükmüyor.
Çok yani çok basit topu kaleye vuramayacak kadar yetersiz duran İki santrafor var.
Hmm.
Onun da etkisi var. E, eldeki or- mevcut orta sahalar yaratıcı değil. Çok net ne yapacakları çok belli. Abdülkadir Ömür hariç. Diğer iki orta sahanın ne yapacakları çok şey, hiç sorumluluk, sıfır sorumluluk neredeyse. Dolayısıyla yani evet, Trabzonspor'un hem zamana hem transfere ihtiyacı var. İşte Berat ve Enzo da oldu galiba bildiğim kadarıyla. Biri otuz dört yaşında, biri genç. Benim tam da benim doğru bulduğum bir transfer yöntemi bu. Ee, birbirine yakın bölge, bir, bir tecrübeli, bir genç. Doğru olan buydu. Ee, ama ne kadar değiştirir onu bilemem. Bu sene için Trabzonspor'dan benim beklentim, hep söyledim. Yani şunu kabul etmeli Trabzonsporlular. Önce sıfırdan başlıyoruz gibi düşünmeli. Ya da geçen sene Beşiktaş'ın yaşadığı süreç gibi yaşıyor Trabzonspor. Böyle düşünmek lazım. Önümüzdeki seneye hazırlık olarak düşünmek lazım her şeyi ama bu tabloda eğer e, ilk dörde atabilir mi kendini? Çok imkansız görmüyorum doğrusunu isterseniz.
Kesinlikle.
Özellikle de belli yani, e, yani bir santrafor en azından hiç değilse net bir santrafor da alınırsa o iki orta saha dışında o zaman ben de ilk dörde kendisini atabilir. İlk dörde kendisini atarsa da başarılı olur diye düşünüyorum.
Katılıyorum.
Sezon başı transfer sezon başı transfer dönemi çok kötü geçmiş.
Atar abi ya, bir şey değil.
Çok belli, bir kere daha gördük. Çok çok kötü geçmiş. Ee, yani e, genelde hocanın oyununda bireysel anlamda çok performansı artan, geçmişte de öyle çok olağanüstü bireysel performansı artan değil, tam tersi.
Takım büyüyordu.
Evet, yani e, varda yok olan oyuncular genelde değil mi? Bizim tasavvuf geleneğinde söylenen değil mi? Varda yok olmak. Biraz Abdullah Avcı takımları öyle takımlar yani. Oyuncunun bireysel özellikleri dışında tam tersi makinenin dişlisi olarak her oyuncunun öne çıktığı bir takım. Öyle bakınca çok hani oyuncu performansı ne kadar artar onu görmek çok şu anda mümkün değil ama çok o anlamda da beklentiyi galiba dün, dün düşündüm bunu. Sesli düşünüyorum. Ben de her şeyi zamanla düşünüyorum. Çok mümkün değil gibi yani takım oyunu ne kadar ileri gidecek.
Ama bekliyorsun ve istiyorsun.
Dün ben, ben dün ilk bölümde ben takım oyunu anlamında olumlu şeyler olduğunu görüyorum. Kaldı ki puan olarak da Abdullah Avcı geldiği günden beri çok iyi bu arada. Yani atladığımız bir şey var. Bildiğim kadarıyla yani yani yani,
İkinci Sergen Hoca'dan sonra.
Hocanın oynatmak istediği oyun anlamında orta sahanın da çok önemi var ve çok ciddi sıkıntı yaşıyor bu noktada.
yani soruyu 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 tekrar soralım yani şimdi. Trabzonspor, Trabzonspor'un sağ bekini ister mi Fatih Hoca? Bak Fatih Hoca diyorum. Beşiktaş ve Fenerbahçe demiyorum.
Serkan'ı mı?
Ha, şu anda ister mi?
Hoca şu anki haliyle bile yeni bir takviye istiyor zaten.
Sol bekini ister mi Trabzonspor'un Fatih Hoca? Orta sahadaki iki oyuncuyu ister mi Fatih Hoca? Yani çok öyle çok ha ilginç bir şey oldu Trabzonspor'da. Geçen senenin en sorumlu bölgesi stoper bölgesi. Hugo yedek ve dün şunu demedik yani Hugo
İstatistikleri gayet iyi mi şeyin, Hoseyin'in?
evet e, hoca onu da e, dahil etmek istiyor. Çünkü sözleşmesi bitecek, sözleşmesini uzatmasını istiyor. Böylelikle orayı tamam. Yani e, kale ve orası tamam. Ondan sonra kalan bölgeler için bir eldekiler daha iyi gidecek.
Mümkün mertebe transfer edilecek.
Abi lütfen yanlış anlama. Sen Trabzonsporlusun, biz Trabzonspor'u tutuyoruz. Sanki bu takım bana her maç ne oynayacağını benim bildiğim bir görüntü veriyor ve ben bu takımla hiç sürprizle karşılaşamıyorum.
Hı hı. E, bu, bu, bu kaliteyle ilgili ama.
Sıkıntım benim bu.
İşte bu, bu yüzde yüz katılıyorum. Dün zaten oydu. Ee, senin ne oynayacağını bildiğin takımı Antalyaspor da biliyor. Özellikle de on kişi kaldıktan sonra.
Tam, tam, tam süper.
Tabii on kişi kaldıktan sonra Trabzonspor'un ne yapacağını biliyoruz. Parmakla e, Baker'dan sürpriz çıkmaz. Topu Nwakaeme'ye atacaklar. E, o orta yapacak.
İkinci yarı ikinci santrfor
Evet,
Kuban
girecek.
girecek.
şapkadan tavşan çıktı.
Yani ne olacağını hepimiz biliyoruz. Sorun o. Bravo. Çok doğru şey söyledin. Bunu değiştirmek biraz nitelik değiştirmekle mümkün. E, oyuncu niteliği değiştirmekle mümkün. Onu bekleyecek Trabzonspor. Ha,
Abdullah Avcı'nın Başakşehir de beşinci senede yaptı, unutmayalım yani.
yani burada daha hızlı olacağını umuyoruz. Bence gelinen noktada çok kötü değil. İyi, iyi geldi. Yani bu zamana kadar iyi geldi. Çok daha vahim olabilirdi. Ha, bundan sonrası beklenti dediğim gibi transferler, transferlerin uyumu. Ama doğru olan şuydu. Trabzonspor bir haftada bay geçti transfer dönemi başladığında. Mesela dün e, Karagümrük iki tane transferini oynattı değil mi? Yeni transferini. Ve
Geçen hafta bile
Geçen hafta da oynadı.
verim aldı. Geçen hafta da
Hepsi
Geçen hafta
oynattı.
oynatıyorlar tabii.
Yani.
Konya maçında bile oynattı.
Pampi, Bertolacci, Borini hepsi
E işte yani hani çok, belki çok önemli adamlar almadı ama kendine göre doğru adamlar aldı. Kendi takımına göre ve oynattı.
Konyalı çocuğun üç asisti var ya.
Yani işte bu, yani şimdi burada yöneticilik orada
Zübeyir.
Ha.
önemli oluyor. Ee, yani yöneticilik başarısı orada önemli oluyor.
Bytyqi.
Böyle zamanlarda yetiştirmek de oluyor. Olmadı neyse kalan bölümde ne olacak bekleyeceğiz, göreceğiz Trabzonspor transferlerini. Ama şöyle bakmıyor hoca, onu biliyorum. Mesela şeyi sordunuz ya, ben de mesela ikinci yarıya, dün ikinci yarıya Pereira ile başlardım. Yani Serkan'la değil, Pereira ile başlardım. En azından neden? Şaşırtabilecek bir adam Pereira. Yani şaşırtabilir. Ama, ama aynı Pereira adamını üç kere kaçırıp kırmızı kartta görebilir.
Oyun kurabilir.
Tam da Ersun Hoca'nın istediği şey. Orada hızlı adamı var ve onu da çok yapıyor Pereira. Şimdi ne, ne düşünüyor hoca? Serkan benim önümüzdeki senede kadromda olabilir.
Evet, Pereira'ya gidecek. Ben doğru buluyorum.
vedalaşma
Kadromda da.
Serkan hamlesini
sürecine girildiği için
İşte bu
çok
galiba net
yüzden çok
doğru buluyorum.
düşünmüyor.
kız, bu yüzden çok kızmam hocalara.
Evet. Ben doğru buluyorum.
Ben önümüzdeki senede bu adam kadroda. O golü yedim ya. Ve bir tane daha yer o golü. Üçüncüye yemeyecek diye umuyoruz değil mi?
Geçen sezon Beşiktaş'ta Sergen Yalçın Hoca Caner'i çok kullanmamıştı bu.
Evet.
Rıdvan'la oynadı.
Yani üçüncüye o golü yemeyecek. Pozisyon almasını bilecek.
Evet.
Ha bu arada ben söylüyorum kızıyorlar. Evet, Trabzonspor altyapısında eğitim diye bir şey yok. Çocuklar kendi kendine gelişiyor. Eğitim olsa o golü üçüncüye yemez. Orada pozisyon almayı bilecek. Top gelirken pozisyon almayı bilirsen öyle rahat vurdurmazsın o kafayı. Kaç tane öyle pozisyon bilgisi eksikliğinden Serkan'ın hatası var. Sezon başından beri oturup beraber seyredelim. E ben söyleyince kızıyorlar. Altyapıya hep şey yapıyor. Hayır yok eğitim falan altyapıda. Üzgünüm yok. Nitelikli çocuklar kendi kendilerine bir şeyler yapıyor. O yüzden niye niye oluyor o zaman? Mustafa Yumlu otuz otuz iki yaşında iyi stoper oluyor. İyi stoper şimdi Mustafa. O, yani geldiği noktada artık iyi stoper. Trabzonspor'un üçüncü stoperi olur şu anda Mustafa.
O yüzden otuz üç yaşında, otuz dört yaşında bizim çocuklar ancak öğreniyorlar. Niye? Yaşayarak öğreniyorlar çünkü. Yaşayarak pozisyon almayı öğreniyorlar. Fotoğraflar birikiyor, fotoğraflar birikiyor. Orada öyle yapmayacağım, burada böyle yapmayacağım. Ondan sonra olur.
Ya da iyi bir stopere denk geliyorlar tecrübeli.
Ha, o, o işin bir yönü. Bir başka yönü, altyapıdan çıkan çocuklarla ilgili daha önce söyledim ama bir kere daha söyleyeyim. Herkes Yusuf Yazıcı olmaz. Bazıları da Necip olur. Necip olmaya da razı olun. Trabzonspor'un Necip'e de ihtiyacı var. Siz hepiniz de Yusuf Yazıcı olmak istiyorsunuz. Sahada değilse de saha kenarında Yusuf Yazıcı olmak istiyorsunuz. Trabzonspor'un Necip'lere ihtiyacı var. Necip'lere de ihtiyacı var. Necip olmaya razı olmadığı için birçok çocuk orada kalıp kalmadığı için e, tribünle gerilim yaşadı. Oyunun Yusuf Yazıcı değil, oyunun Necip ama Trabzonspor seni tutar, oyunun Necip olsun. Ama sen oyunun Necip ama ben Yusuf Yazıcıyım diyorsun beden diliyle. Öyle olunca gerilim artıyor. E bunu da onlara anlatacak birisi lazım orada. Bence. Yani o altyapıda. Neyse yani orada, şehirde. Abiler, kardeşler ama onlar öyle yapmıyor. Siz bu, bu şehrin çocuğusunuz, sizi kötülüyorlar. Tam tersi söylüyorsunuz. O, öyle olunca çocuk iki kat daha öfkeleniyor. Tribüne öfkeleniyor. Topa öfkeleniyor. Böylelikle gerilim artıyor. Sonra o çocuklar gidiyorlar, sonra şehre düşman oluyor. Olmuyorlar da tribün onlara düşman oluyor. Anlamsız bir gerilim oluyor. Bunu çözemedik bir türlü. Umarım inşallah çözerler.
Evet, Trabzonspor'a dair bazı sorular da geliyor. Sen isim isim anladım.
Ya somut transfer
İsim isim konuşmak istemiyorsun ya da belki çok net bilgi yoktur elinde ama
şöyle söyleyeyim. Ya şöyle şöyle söyleyeyim ya. E,
Enzo Perez konusunda çok büyük bir beklenti var.
o ta, tamam herhalde. Ya tamam herhalde artık.
Onu söyleyebiliriz.
Tamam, onu söyleyebilirim. Tamam herhalde artık yani. Sanırım bu hafta içi gelecek anladığım kadarıyla.
Gelecek mi? Önemli çünkü Trabzonspor'un bundan sonraki oyun sistemini galiba onun üzerine kuracağını söyleyebiliriz.
Orta sahası, orta sahada artık eksiklik var diyemeyiz yani. Artık sayısal olarak da beş tane orta saha oyuncusu oldu. Yani Flavio var, Baker var, Abdülkadir Parmak var, Perez var, Berat var.
Trondsen
Trostan da gelecek daha.
Tronsen Nisan gibi falan belki, o çok kolay değil.
ligin ikinci yarısında ondan çok büyük beklenti olmayacak galiba.
Ama olsun, Nisan gibi bile gelmesi önemli. Çünkü yazın elde var mı yok mu onu öğreniriz. O da önemli. Yani tekrar söylüyorum, bu sene Trabzonspor için hazırlık senesi. Bak mesela anlatayım size. iki bin onda Şenol Hoca geldiğinde çok iyi bir sağ beki vardı Trabzonspor'un. Ömer Aysan. Çok iyiydi Ömer. Pat diye Şenol Hoca gönderdi Ömer'i. Hiçbirimiz anlamadık ne oldu diye. Benim siz şeye uymuyor, disipline uymuyor. Bir şey. Çok da iyiydi bu tabii. Ömer'le Serkan'ı oynatıyordu.
Ömer Aysan, Barış Denizli.
Ömer'le Serkan'ı oynatıyordu sağ. Sağ kanat oldu demiştik yani. Hoca şöyle düşündü.
Serkan bir ara önde de oynuyor değil mi abi?
Evet evet işte o zaman. Hoca şöyle düşündü. Ben bu seneyi hazırlık senesi yapacağım. Kimle olur, kimle olmaz bunu netleştireceğim. Bu sene biraz öyle olacak. Yani Trabzonsporlar biraz öyle bakması gerekiyor bence. Umarım hoca da öyle düşünüyordur.
Evet.
Eyvallah.
Ömer Aysan sonra başka yerde de olmadı. Demek ki hoca doğru hamle yapmış.
Ama çok iyiydi Trabzonspor'da. Yani o dönem tamam oldu demiştik yani.
Trabzonspor için yani Enzo Perez transferi çok merakla bekleniyordu.
Ömer Aysan Barış sonra Denizli'ye mi gitmişti? Denizli'den mi?
Deniz, Deniz'den geldi ya da Denizli'ye
Evet
Denizli'den Trabzon'a.
gitti.
evet.
Anlamadım.
O
Bu arada şey...
Neyse.
transferin somut bir şekilde gerçekleşmesi çok çok önemli olacakmış gibi gözüküyor Bordo Mavili ekip için ki Abdullah Avcı'nın galiba birinci istediği isimdi diye düşünüyorum.
Kim?
Ömer Aysan.
Enzo Perez.
Enzo da e, şeyde e, Berat da ikisi de net bir şekilde hocanın istediği adamlar. Başka istediği adamlar da var. Onlar olabilecek mi? Her istediği olmaz. Yani bir hocanın her istediğini alabilecek yönetim e, o zaman olağanüstü başarı olur. Ama başka istediği adamlar da var. Net, net adamlar istiyor hoca. Hocanın da geçen hafta söyledim, tekrar söyleyeyim. Hocanın diliyle söylüyorum. Hepsi bu sene olacak diye bir kayıt yok. Ama istediğimiz nitelikte adam olsun.
Fatih Terim de galiba bugün ona benzer bir şey söylemiş.
Yani.
Yani eğer alamazsak önümüzdeki sene için bakmak gerekiyor.
Yani yazın bir daha bu adamı nasıl göndereceğiz diye düşüneceğimiz bir adam olmayacak.
Ki bu hataları devamlı yapıyor kulüpler.
Çünkü şu anda şu anda plazayı nasıl göndereceğim diye düşünüyorsunuz.
Evet. Bu arada bu hamleler doğru, önemli.
Kesinlikle.
Şimdi Beşiktaş bir şekilde para bir milyon euro daha fazla çıkaramaz mıydı bir yolla bir kanalla Mandzukic konusunda? Ama ne yaptı? Şimdi önümüzdeki seneyi de falan düşünüyorsun değil mi? İki sene, iki buçuk sene. Sen, e, tabii şimdi anladım.
E, takım da iyi gidiyor. Ergin abi, o da önemli yani.
Bu hamleler e, çok yapıldı ve hep yüzde doksanı elde patladı bütün kulüplerin yani.
Bravo.
O yüzden hani önümüzdeki seneye dair de e, ne yapacağını şimdiden e, günü tabii tabii günü kurtarmaktan e, vazgeçmek lazım.
Esas önümüzdeki senenin hazırlık senesi şimdi. Bir cümle daha söyleyeyim. Altyapıya önem vermek demek, altyapıdan oyuncu oynatmak demek değil. Şimdi Özkan Sümer Akademisi kuruldu. İçini nasıl doldurduğunuz önemli. İçinde gerçekten modern teçhizatlar var mı? Orada eğitim öğretim planı, programı ne? Ya altyapıdan oyuncu oynatıyoruz. Bizim altyapımız çok iyi. Böyle değil. O seksenlerdeydi. Bugün olmaz, olmaz. Onun içini nasıl doldurduğunuz önemli. Var mı gerçekten burayla ilgili ciddi araştırmalarınız, çalışmalarınız var mı? Bilmiyorum. İnşallah vardır.
Evet, hep bu eleştiriyi getiriyoruz. Artık bu işin de düzelmesi gerekiyor. Bütün kulüplerimiz için aslında aynısı geçerli.
Ama Mustafa
Fatih Hoca'nın açıklaması